Arkadaşlar hoş geldiniz. Konya'dayız. Uçuş okulundan alt devrem. Ömer'le tanıştırayım sizi. <laughs> Kanka devrecilik var uçuş okulunda. Biraz var, kusura bakma. Ve Ömer'in arkamda görmüş olduğunuz garip bir karavanı var. Tanıştığımız günden beri bu karavanı konuşuyoruz. Dedim ki bunu çekmemiz lazım. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sorun var sana soracak.
Dersime çalışmadım ama cevap vermeye
Yani adam al yazmalım karavanı yapmış. Şimdi anlattıracağız onu ama gerçekten çok enteresan bir alet oldu. Şu anda mesela abone olmayan varsa önce bir abone olsun bence. Otomatikman beğenebilirsiniz. Ömer'in karavanı öyle bir karavan çünkü. Kanka ne yaptın ya? <laughs> Ne yaptın oğlum?
Vallahi bir şey yapmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Bir şey diyeceğim. Ne yaptın? Ne kadar sürdü? Şimdi öncelikle bunun kendisi kaç model?
Kendisi 93 model.
Bu 93.
Evet.
Bunda ne makine var kanka?
Bunda Perkis motor var.
Kara düzen.
Motor var.
Perkis motor tamam. Kır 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 kara düzen.
Kara düzen. Hidroliği var ama.
Tamam, delikanlı işi.
<laughs>
<laughs> Kullanacağım zaten, bakacağım, merak ediyorum.
En çok zorlandığımız yer aynada ayarlaması. Aynada ayarsız olursa aşağı inmek zorundasın. Bu aracı ben aldım, bunu Konya'dan aldım. Tamamıyla A'dan Z'ye her şeyle restore ettik. Elektriğinden tüm şasisine, boyasına, cilasına kadar. Yani üzerinde değişmeyen sadece 4-5 parça vardır. Onu da bulamadığımız için değiştiremedik. A'dan Z'ye bütün revizyon yaptıktan sonra hız göstergesini bulamadım burada.
Neyi bulamadım mesela?
Sıfırını bulamadım.
Hadi ya.
Evet.
Vay be.
Onun dışında kapı kilitlerinden tut bütün elektronik aksamına kadar her şey A'dan Z'ye değişti.
Elektronik var mı kanka arabada? Hangi aksam? <laughs>
Var, kablolar var. <laughs> Artı eksi nötr var.
Yeter kanka, Allah bereket versin. Artı eksi varsa yürür ya. Bir şey diyeceğim. Peki bir sene sürdü demiştin değil mi bana?
Bir sene sürdü.
Sen normalde ne iş yapıyorsun onu da söyle arkadaşlarımıza.
Normalde makine imalatı yapıyorum. Kendi işlerim var. Lazer, evet.
Geldim ben biliyorum. Çok güzel bir iş yeri var.
Lazer kesim falan yapıyoruz. Programda kendim özellikle kendim çizdim, bizzat kendim. Bütün ölçüleri alarak hiçbir referans almadan
Allah Allah. Peki kanka bir şey diyeceğim. Şimdi inip bakacağız da arka mesela karavan olan kısmı söylüyorum mesela. Arka kupayı nasıl yaptın?
alkoven diyoruz ona. Profilden alkoven diyorlar.
Ne dersiniz? Oğlum benim öğreneceğim ne çok şey var ya. <laughs> Anlat sen başka.
Onu tamamıyla profilden yerleştirip dışını kompozite kaplayıp içini sıcak soğuk havaya karşı lamine edip daha sonra ahşapla kapattık. Su geçirmez ahşapla.
Peki arka tarafın elektrik tesisatı nasıl?
Elektrik tesisatı, su tesisatını ana bir yere toplayıp oradan komple 12 volttan yere 12 volt gönderdik.
Şimdi içeride ekipman var. Göreceğiz detayları da. Tamam.
24'süne yere 24 gönderdik. O şekilde ayırdık. Arkada sıcak soğuk suyu ayırdık.
Suyu nasıl ısıtıyorsun?
Hatta suyu üzerine kombi takacağım.
Vay arkadaş ya. <laughs> Gel bakalım Ömer abi. Bakalım öne geçeceğiz, nasıl olsa kullanacağız. Şuraya bir bakalım. Şu yandan baksanız arkadaşlar çok garip ya. Peki nereden bu fikir nereden çıktı Ömer, onu da anlat.
Ya
Ne bu filme mi takıksın? O belli, takıksın biraz.
yo, filme tak değil mi? Yıllardan beri böyle projem vardı aslında. Gerçekleşmesi biraz geç oldu. 4-5 yıldır.
Nasıl filme takık değilim deyip nasıl bunu yaptın oğlum? Buna takık olman lazım buna biraz. <laughs> Mesela niye Fast and Furious'un karavanı değil de Selvi Boylum Al Yazmalım?
Yani hatta şu şeyler oldu. Niye başka bir arabadan yapmadın? Daha konforlu bir arabadan diye. Başka bir arabadan yapsaydım zaten almaz olmazdı.
Ama olmaz. Olayın tabii kendisine aykırı da.
Abi olayın ana fikri orada zaten.
Ay bu ilk çıkış noktasını merak ediyorum. Oturdum bir gün filmi izledim ve ulan ben bundan yaparım mı? Ne? Nasıl oldu?
Onunla ilgili hiçbir takıntım yok, hiçbir fikrim yok. Yani nereden geldiğini onu ben bile hatırlamıyorum.
Oğlum rüyanda mıyım? Nasıl kendiliğinden bu kadar şey kendiliğinden olamaz ya. Bir etrafında dönelim, içeri girelim.
Tabii tabii.
Bu arada arkadaşlar benim mekandayız. Ben Konya'ya geldim mi genelde burada kalıyorum. Yasin evde değilse. Gerçi Yasin'e de çöküyorum ama bizim Konya Ticaret Odası'nın misafirhanesindeyiz, otelindeyiz. Güzel. Bizim sabah 4'te 4'te gün doğumuyla gidip uçuşa uçuşa gittim mi buradan akıyorum ben.
Sabah.
Güzel oluyor.
Ne var burada?
Bagaj.
Ha bagaj açmayayım mı?
Tamamıyla bagaj, evet.
Açık, kilitli mi?
Anahtarlar içeride açabiliriz.
Yo şöyle bir dönelim içine.
Tamam.
Asıl mevzu içinde ya. Bagajı görmesek de olur. Açarız bakarız da. Aynı pozu verebiliyor muyum? Ben de bir Kadir İnanır yok mu kanka? Ha? <laughs> Saçım başı bir zayıflayınca şöyle yapsam çıkmaz mı?
Güzel oldu.
Olmaz. Zorlamayayım bence. Gel içine bakalım ya bir an önce. Dışarıdan çok güzel görünüyor ya. Ya yolda fotoğraf falan çektiriyorlardır bunlar.
Yolda trafik tıkanıyor resmen.
Vallahi.
Evet.
<laughs> Kanka gel gel bak bak. Apo bak. Bak içerisi de tam böyle Yeşilçam vintage. Kaç kere kaldın arabada doğru söyle.
Daha bir defa kalmıştım yok.
Abi çok enteresan. Niye yaptın diyorum bilmiyor.
Pilotuz.
Kaldım mı diyorum kalmadım.
Eğitim görüyoruz, çok sıkı geç.
Oğlum <laughs> nasıl, bu nasıl bir iş? Şunlar falan çok güzel lan. Çocukluğumuzun anahtarı ama ha. Vallahi anneannemin evindekiler böyleydi rahmetli.
İçerideki bütün mobilyalar bize ait. Kendimiz yaptık.
O ama şey var. Mesela onu bu muhtemelen malzemeden ya da vernikten o eski ev kokusu var.
Ona benzetmeye çalıştık, evet.
Hani kokuyla da yaşıyor yani karavan. Çok enteresan. Bir kişi burada yattı. Şey var.
İki kişi de yatağımız orada var.
Oğlum bu yolda devrilmiyor mu ya? O kadar stabil ki demek ki. Dolap dolu mu kanka? Ben ikram severim ücretsiz.
Dolap boş.
Bir şey ben böyle eski şişmanım mı? Bir şey yiyip içmem lazım. Kanka aklım gidiyor dolap molap görünce.
İçerideki eşyaları da bunlara uygun bir şekilde almaya çalıştık.
Hı.
Buzdolabı sadece karavan için kırmızı haricinde beyaz bulabildim. Diğer işte bir fırınımız olsun, ekmek kızartma makinemiz, çaydanlığımız. Yani kombinasyona uygun bir şekilde yapmaya çalıştık.
Peki bir şey diyeceğim. Sen bunu çizdim diyorsun. Kendini ölçeklendirdin.
Evet. Aha, kendim çizdim.
Sonra bu kadar olması senin işine geldiği için bunu yapıp içine dolap mı bulmaya çalıştın? O iş nasıl oldu? Tersten mi gittin yani?
Yani önce testten gittim. Önce 24 watt dolabı bulup ona göre tasarım yaptım.
Ha okey. 24 watt mı bu dolap?
24 watt, evet. Yukarıda işte 4 tane şeyimiz, güneş enerjimiz var.
Hı.
Yani fazlasıyla yetecek şeyimiz var. Enerjimiz var şeyde, karavanda.
Güneş enerjisi neyi sağlıyor sana? Ne kadar bir şey sağlıyor?
2 tane 160 amper. O da yaklaşık bir 2 gün civarında falan.
2 gün götürür tabii.
Evet. Rahat bir şekilde götürür. Orada mıknatıs var mesela. Yolda açılmasın diye.
Ha böyle güzel. Bak harbiden iyi. Ulan sen de var ya değişik adam. Arada vurgulayayım bunu. Alt devre ya.
Elektrik hattımız var. Buradan şartelleri dağıttık.
Peki şu an mesela eksik bir şey var mı kafana takılan? Yaptıktan sonra ulan şunu da yapsaydım dediğim bir şey oldu mu?
Hiçbir şey yok şu anda. Tamamıyla hayalimi tamamıyla gerçekleştirdim.
Ha tamamsın ya. Ama kalmıyorsun. Prensip olarak hayalleri gerçekleştirmek için <laughs> asla kalmıyoruz. Bunda mis gibi uyursun bak. Anneanne evi gibi. O enerjiyi veriyor ya sana kanka. Direkt mışıl mışıl uyursun. Gündüz gündüz uyursun. Ben normalde gündüz uyuyamam mesela. Bunda gündüz uyurum muhtemelen. Oğlum bu nevresimleri falan nereden buldun?
Hepsini arayıp tarayıp bir şekilde bulduk. <laughs> Eski kombinasyona uygun şekilde.
Oğlum bunu nereden bulacaksın harbiden? Goblen mi deniyordu buna? Değil mi? Goblen de bunun adı. Bizim rahmetli Seyfi abi çok yapardı.
Tam olarak ismini bilmiyorum ama yani eski yanımızdaki her şeyi bulmaya çalıştık. Elimizden geldiğince. Bulamadığımızı yaptırdık, diktirdik gibi.
Sen anlat Ömer he. <laughs> Sen anlat kanka. Güzel yapmışsın he. <laughs>
Gaz lambasından eski radyosuna kadar, eski saatimize kadar bütün kombinasyonları elimizden gelince yapmaya çalıştık.
Mesela radyoyu sabitledin mi oraya? Yuva gibi yaptın.
Radyo.
Şöyle değil mi?
Aha.
Kaymıyor. Güzel. Bunda bir şey olmaz zaten. Araba o kadar hareketli bir araba değil. Vay, USB çıkış vermiş oradan. Kanka gel gel dönsene baksana. Type-C çıkışına kadar vermiş adam ya. Ya arkadaşlar geçmişle geleceğin güzel bir kombinasyonu <laughs> diyebilir miyiz? Ha? Kanka bunu yakmıyorsun değil mi? Dekor yani.
Tabii dekor.
Allah aşkına Ömer beni korkutma. Zaten kalmamışsın. Şimdi senden ne çıkacağını da kestiremiyorum tam. Pioneer koysaydın 6985. <laughs> Benim işte arkadaşlarım böyle arkadaşlar genelde yaparlar. Kullanmazlar. Öyle yapmış olmak için yapıyor. Nasıl gaza getirdiyse kendi kendine mesela bir gece bile kalmamış. Çok enteresan. Kalacak mısın? Planın var mı?
Yoğun geçtiği için maalesef vaktimiz yoktu.
Yok tabii biliyorum, o dersleri biliyorum ben. Oo, mobilya showroom'u be. Gelsene kanka gel.
Oradaki mobilyaları bile kendi ellerimizle yaptık.
Tabii şu yoktur ki, sen bunu kestin değil mi direkt?
Evet, oraya göre uygun bir şekilde bütün ölçeklerini hepsini alarak uygun bir şekilde yapmaya çalıştım.
Armatürler falan tabii buldum buna göre. İstediğin gibi aradın.
Tabii ona göre buldum tabii. Ha.
Bunda da mıknatıs var değil mi? Bak bu çok iyi sistem ha bak.
Ya ki dışarıdan kilit takıp da yani kirli bir görüntü olmasını istemedik.
Normalde teknelerde kilit olur ya.
O şekilde neodyum mıknatıs kullanarak güçlü bir şekilde.
Ulan mıknatıs çok... Vallahi billahi o kadar doğru bir sistem ki bak. Çok sevdim o mıknatıs işini. Bayağı saklama alanı var ha. Kullanmıyorsun ama olsun. İyi ki yapmışsın Ömer.
Karavanda en önemli şey saklama.
Prizlerimiz faal. Öyle fake bir şey yok değil mi? Bizde dümen yok.
Yok, hepsi faal. Yok, hepsi faal.
1978 yapımı olması lazım film.
Yanlış hatırlamıyorsun.
Bak ben de öyle baktım. Selvi Boylum efsane bir filmdir zaten gerçekten. Belki de Yeşilçam'ın en önemli, hani 3 tane film saysan evet yani çok önemli bir film.
En unutulmaz filmlerin bir tanesi.
Kimseyle iletişim kurdun mu bununla ilgili ya da bu film yani bir yerde bir ilgi gördün mü? Ne oldu? Ya da Türkan Hanım haberi var mı mesela?
Şöyle, Türkan Hanım haberi var. Instagram'da gördü bizi. Altına hayırlı olsun yorumumuzu yazdı. Menajere Bircan Hanım'la iletişime geçtik. Menajer de bizi oraya davet etti. Söyleşi vardı. Oraya gittik. Orada izdiham oldu. Aynen öyle.
Valla tabii çok normal abi. Doğru, festival var orada çünkü.
Yani burada evet festival oluyordu.
Tamam.
Türkan Hanım da yoğun kalabalıktan gelip arabanın üzerine imza atamadı. Sorumuz var. Öyle bir sözümüz var orada.
Aa güzel kanka, güzel hatıra olur be. İmza işi vallahi güzel hatıra olur ha.
Üzerine bir imza alacaktık.
Olur imzalar be. İstanbul'a gelirsin belki kanka.
İnşallah.
İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde gezmez miyiz ha? Bir Nişantaşı'nda bir akmaz mıyız? Güzel ilgi çeker ha. Piyasa yapmaz mıyız Ömer? Vay be. Bir tura çıkalım o zaman bakalım ya.
Bunlar gezerken trafik duruyor zaten. Video çekmesiyle
Konya alışmıştır da İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde ortalığı ayağa kaldırırız bununla. Vay be. Hadi gidelim sürüşe çıkalım. Ben hiç kullanmadım bundan. Benim zamanımda odun taşıyorlardı bununla. Öyleydi bizim çocukluğumuzda. Ama kaç cc'ydi bu? Kaç motor?
2500.
2.5.
Evet.
Kara düzen.
Kara düzen.
Kır kır kır. Rın. Ran nan nan nan. Ran nan nan nan. Ben ağzımla yapınca telif yemem değil mi? Ran nan nan nan. Dan dan nan dan dan. Ran dan dan dan. Dan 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 dan. Kemer çalışıyor mu Ömer? Doğru söyle.
Çalışıyor.
Biz kemer takılsın.
Orijinal.
Biraz uzanmıyor ama olsun. Ulan zayıfladım gene kemer yetmiyor. Bak tehlikeli paspas pedala takılıyor Ömer. Hadi gidiyoruz Ömer.
Gidelim.
Bir geri de getrak gibi kanka. Dın. Ran nan nan nan. Ran nan nan nan. Ran nan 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 dan nan nan dan dan. Ran nan nan nan. Ran nan nan nan. Ran nan. Ara gaz önemli kanka.
Filmde ne vardı Ömer? Kekli düz ovada avladım. Çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı tıkı oynadım. Yazmayı çam dalına bağladım.
Bağladım.
Çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı tıkı oyna. Öyleydi değil mi? Tam Türkan Şoray'ı almaya geliyordu.
Aynen öyle. Oo.
Araba ciğerli ha, bakmışsın arabaya. Güzel toplamışsın.
Motorunu sıfırdan hepsini açıp.
Saat gibi çalışıyor yemin ederim.
Ustasını buldum. En eski ustasını buldum Konya'da.
Valla.
Yani arabayı aldığımın paranın 1,5 katını vererek motor yaptırdık.
Ne diyorsun ya?
Aynen öyle. Adam dedi ki tek marşta çalışacak dedi. Kışın bizim yeni nesil arabalar çalışmazken soğuktan bu araba çalışıyordu.
Kibrit gibi değil mi? Çıt.
Aynen.
Neredeyiz şimdi? Konya yolundayım. Orada mıyız tam olarak?
Konya yolundayız. Aynen öyle. Ankara git gel 6 saat.
Bununla kaç saat? 6 mı? Tutar. Daha fazla tutar. Kanka biraz geziyor mu araba?
Geziyor.
Ha? Niye?
Bunda olduğunu zannediyordum ama bütün Dodge'lar geziyormuş.
Ha, hepsi öyle.
Hepsi öyle.
Arabanın özelliği o.
Özel.
Tamam.
<laughs> Gezerek toparlıyorsun.
Gezen paket.
Şey yapma, trim yapman lazım.
Ha, aynen.
<laughs> Uçaktaki gibi.
<laughs> Güzel bir trim kardeşim. <laughs>
Şey yapıyorsun, alışıyorsun ama arabanın o tarafa gideceğini biliyorsun ya, topluyorsun direksiyonu da.
Rotu da kaçık biraz ama sorun yok. Şanındandır ya. Bunu Oğlum ne oluyor lan? Çok geziyor araba. Ömer gerildim biraz. Ha? <laughs>
Uçakta dikiz aynan yok, alışkın olman lazım.
Yok tabii.
<laughs>
Artık görüntülerde Mustafa'nın da bir hatırası var şu an. Bu videonun ne şartlarda çekildiğini şu dış görüntüyü kurguda verdiğimizde göreceksiniz arkadaşlar. Oyuncak gibi bir şey ya. Ya çok büyük bir süs figürü gibi bir şey yani.
Evet, sanki üzerine sanki geri kurmalı araba gibi, geri çektikten sonra sanki gidecekmiş gibi. Öyle bir ambiyans var.
Abi çok garip gerçekten. Kanka peki bir şey soracağım. Senin gibi takık biri geldi, istedi, satar mısın?
Hakikaten çektiğim emeğin farkına varıp değerini verirse satarım.
Ha yani inanman lazım.
Evet.
Aslında maddi değerden çok bunun kıymetini bilecek birine.
Yok, maddi değerden çok maneviyat yani evet. Kıymetini bilecek bir şey.
Geldi mi hiç öyle teklif?
Şu an çok fazla dillendirmedim aslında araba. Şu anda ilk videoyu sene çekiyoruz.
Ha. Videodan sonra belki <laughs> hareket isteyenler olabilir. Abi o çünkü şöyle, Selvi Boylum Yazmalım filminin çok fanatiği var. Ya şey bile var biliyorsun TikTok'ta, yani Kadir İnanır kılığına girip canlı yayın açanlar var.
Yani kadınların da var.
O yüzden
Ben Türkan Şoray'ın bu kadar hayran olduğunu bilmiyordum.
o nasıl sen de yani olmaz olur mu ya?
Tamam. Yani hala günümüze geldiğini ve devam ettiğini bilmiyordum. Yani çocuklukta tam filme göre hatırladığınız var ama.
Abi onlar efsane isimler.
Evet.
Onlar zaten arkalarından mirasçısı olmayan isimler.
Evet.
Dolayısıyla onlar hep yaşayacaklar. Allah ikisine de sağlıklı ömürler versin. Çok değerli hem meslek büyüklerimiz hem normalde de Türkiye'de bütün Türkiye için önemli insanlar. Dolayısıyla Türkan Hanım zaten çok heyecanlanmıştır. Ben olsam aynı duyguyu yaşasam 47 sene oluyor değil mi film yani? 70, tabii 47 sene önce çektiğim filmin böyle ikonik bir şeyi, yani çok garip bir his olması lazım.
Ya yaklaşık evet. Yani
İnşallah ileride benim de yaşım geçtiğimde böyle bir şey bana da nasip olur. Öyle bir duygu çok yaşamak isterim yani.
inşallah. Yani karavanın içine girip o ambiyansı yaşamış olsaydık önce gözyaşlarını tutamazız.
Değil mi? Vallahi öyle. Kesin öyle olurdu. Vallahi çok. Kadir Bey'in haberi var mıymış? Ya bilginiz var mı?
Kadir Bey'in haberi yok.
Yok. Belki kulağına gider bizim videodan sonra.
Evet.
Belki Kadir abimiz bir like atar, bir şey olur. Biz tabii Konya'nın en sessiz yerinde çekim yaptık arkadaşlar. Hani otelin bahçesinde, çünkü normalde yani ben Ömer'in yaşadıklarını biliyorum. İçerideki durumu da biliyorum. Böyle çünkü şey, bir tane bak dikkat ederseniz bir kişi denk geldi. O da oradaydı, fotoğraf çektirmek istedi. Bunu yoğun bir yere girdiğiniz zaman zaten çekimi yapamazdık. Acayip ilgi çeken bir karavan. Dediğim gibi dışarıdan oyuncak gibi durduğu için ya ille bir hani filmi bilsin bilmesin, alakası olsun olmasın şöyle bir herkes böyle bir duruma geçiyor arabayı görünce. Var mı başka proje kafanda? Yapacak mısın gene garip garip şeyler?
Yo, yapmak isterim ama şu andan <coughs> dersler yoğun olduğu için çok fazla vaktim olmuyor. Ama yani bayağı sancılı geçiyor derslerimiz.
Ya bilmez miyim Ömer'im, bilmez miyim? Aynı derenin balıklarıyız, bilmez miyim? Zor ama pilotluk güzel, uçak uçurmak güzel.
Yani bunları atlatırsam belki bir boşlukta tekrar bir farklı proje yapmak isterim aslında. Yine eşi benzeri olmayan.
Var mı aklında bir şey? Alternatif. Şey, Çiçek Abbas.
Çiçek Abbas.
Ah güzel, tamam, Çiçek Abbas.
Çiçek Abbas'ın minibüsü olabilir mesela.
Güzel, o da güzel proje. Abi normal Magiruslar bile şu an çok havalı oldu. Instagram'da orada burada bir sürü var yani.
Evet görüyorum. İstanbul'da var. Yani bir Trabzon'da bir yerde var, onu gördüm. Orijinal yakın bir şekilde bayağı çok güzel toparlamışlar, revize etmişler. O minibüsler de efsane. Yani minibüsçülerin arasında da efsane zaten. Türkiye'de ayrı bir efsanesi var. Hatta viteste bizim onu andırıyor zaten. Hani böyle şak şak atarlar diye.
Sen o zaman Çiçek Abbas yap kanka, onu da çekelim.
Çekelim inşallah.
Vallahi teşekkür ederiz kanka. Hem ya ben çok sevindim.
Rica ederim.
Böyle bir şeyin videosunu çektiğim için çok heyecanlandım.
Yani senin pilotaj için Konya'ya gelmen, burada tanışmamız, bu karavanla burada beraber buluşmamız, video çekmemiz yani tamamıyla.
<laughs> Aynen öyle. Gerçekten okulun bahçesinde konuştuk ilk arkadaşlar.
Evet.
O yüzden bana da güzel bir hatıra oldu. Vallahi teşekkür ederim kanka.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ ol. İyi ki geldin. İyi ki ben de bir tur attım. Hoşuma gitti.
Seni de Konyalı yaptık zaten.
Aynen. Buradan etli ekmeğe bağlanırız arkadaşlar. Biz şimdilik size veda ediyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Araçla ilgili fikirlerinizi de yazın. Ömer'e proje öneriniz varsa onu da yazın.
Yazın yaparız.
Çiçek Abbas güzel proje ama ben sana söyleyeyim. Başka ikonik bir sürü şey var tabii Türkiye'de. Onlardan biri de olabilir. Şey yaparız, haberleşiriz.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol. Arayacağım.